Türkiye'yi zor durumda bırakacak hamleler yapıyor. Tam da olaylar çıkmadan önce bu hadiselerin olması tesadüf değildi. Bakın sevgili dostlar, bu çok büyük bir oyun. Bir plan var ve her şey bu plana göre dahil edilmeye çalışılıyor. Ve o zamanlardan beri uyaran bir kardeşinizim. Bu Balkanlarda bir dini çatışmaya dönebilir. Lozan'a aykırı bir hadise bu. Olamaz. Patriği, ekümenik patriği imzası çok çok önemli bir durumdur. Yani oyuna bakar mısınız? Ve bu konuda da birileri, birileri patriği uyarmalı. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine bugün çok önemli bir video ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, bugün Rusya-Ukrayna mücadelesine farklı bir perspektiften bakacağız. Nereden bakacağız? Olayın dini boyutundan bakacağız. Çünkü olayın dini boyutu da çok önemli. Geçmişte yazdığımız bazı yazılarda özellikle patrikhane ve ekümeniklik tuzağına dikkat çekmiştik. Şu anda gelinen noktada izliyoruz ki tarih maalesef bizi haklı çıkarıyor. Bunları tek tek size kademe kademe anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, özellikle Rusya-Ukrayna mücadelesi devam ederken bir yanda Vatikan'ın açıklamalarını yakından takip ediyorum. Bir yanda da dünyada özellikle Rus metropolitliğinden ayrılan bazı Ortodoks kiliselerini de görüyorum. Bu manada önemli bunlar. Neden? Mesela bakın çok önemli. Hollanda Ortodoks Kilisesi daha yeni. Hollanda Ortodoks Kilisesi Rus Ortodoks Kilisesi'nden ayrılıp Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanma kararı aldı. Şimdi bu ilk değil. Ukrayna mücadelesi başlamadan önce özellikle Ukrayna Kilisesi bağımsızlık kazanmak adına ve Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanmak adına Moskova Metropolitliğinden ayrılmak istemişti. Bununla alakalı da o dönemde Fener Rum Patrikhanesi Bartolomeos'la Ukrayna Ortodoks Kilisesi bir takım görüşmeler yapmıştı. Bu yapılan görüşmelerde Tomos adı verilen karşılıklı kilisenin bağımsız olacağına dair ve Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanacağına dair bir belge imzalandı. Hatta Ayayorgi Kilisesi'nde Ukrayna Ortodoks Kilisesi Epifani ile bu anlaşma düzenlenerek beraber bunun böyle bir kararını aldılar. Bakın şimdi Lozan'a göre Patrik Bartolomeos'un yaptığı bu hamleler kesinlikle aykırı davranışlar. Çünkü ekümenik gibi davranıyor Patrik. Yani uluslararası anlamda da Türkiye'yi zor durumda bırakacak hamleler yapıyor. Ben o zaman uyarmıştım, yazmıştım. Yani Patrik bunu yaparak şimdi Rusya ile Türkiye'nin özellikle hep söylediğim şey on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra hem sahada hem de birçok alanda işbirliği var. E şimdi bu işbirliğine bu zarar verir demiştim. Tam da olaylar çıkmadan önce bu hadiselerin olması tesadüf değildi. O zaman uyarmıştım. Yine bakıyoruz mesela sevgili dostlar, on dört Kasım tarihler on dört Kasım iki bin yirmiyi gösterdiğinde eski Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Türkiye'ye sürpriz bir ziyarette bulundu. Nereye?
Fener Rum Patrikhanesi Bartolomeos'la özel bir görüşme yaptı. Bakın bu çok önemli bir ziyaretti. O zamanlar da ben çok dikkat çekmiştim buna. Tam da Amerika seçimleri başlamasına yakın yeni seçimler, yani Biden'ın seçilme sürecindeki o yeni olaylar başlama sürecinde niye Mike Pompeo özellikle Türkiye'ye gelip burada hiçbir mevkidaşıyla, yani Dışişleri Bakanı'yla Türk Dışişleri Bakanı dahil olmak üzere hiç kimseyle görüşmedi. Tamamen Patrikhane'ye yaptığı özel bir ziyaretti bu. Bunun da anlamı çok çok önemli. Demek ki Amerika'da bunu destekliyor. Yani bugün Rusya'da çıkan olayları bu şekilde de okuyabiliriz. Amerika Fener Rum Patrikhanesi'ni güçlendirmek ve yıllardır ortaya çıkması planlanan bir proje vardı. Vatikan da bunu destekliyor. Sur içinde küçük ama etkin bir Vatikan projesi. Nedir bu? Patrikhaneye ekümeniklik kazandıracaklar ve zaten bugün işte bakın girin videoyu izlerken dondurup bir deneyin. Google'a Fener Rum Patrikhanesi yazdığınızda çıkan yandaki bilgilerde İstanbul ve Yeni Roma'nın Patriği Ekümenik Patrik Bartolomos diye çıkıyor. Fener Rum Ekümenik Patriği Bartolomos. Şimdi Yeni Roma, hangi Yeni Roma? Bakın sevgili dostlar, bu çok büyük bir oyun. Ve yıllardır buna hazırlanıyorlar. Sadece bu zamanlarda değil, iki bin on Avrupa Kültür Başkenti olaylarında bile uyarmıştım ben. Bir plan var ve her şey bu plana göre dahil edilmeye çalışılıyor. Yani Sur içinde o dönemlerde işte iki bin on Avrupa Kültür Başkenti adı altında Sur içinde birçok kilise restorasyon oldu, tamir edildi, yeni kiliseler açıldı. Bak bunların hepsi Fener Rum Patrikhanesi'nin ekümeniklik projesi çerçevesinde genişliyor demiştim. Ve o zamanlardan beri uyaran bir kardeşinizim. Ve yıllardır da bunu söylüyorum. Şimdi bununla beraber iki bin on yine Avrupa Kültür Başkenti'nden itibaren orada bir karar alındı. Ondan öncesi de var tabi. Fatih ile Eminönü ilçesini birleştirme kararı. Bakın o zaman da uyardım. Ya dedim Fatih ile Eminönü ilçesinin birleştirilmesinin doğru düzgün mantıklı bir izahını hiçbir şekilde yapamadılar. İşte nüfus dengesi, akşam nüfusu, gece nüfusu kesinlikle değil. Asıl amaç belliydi. O zaman da uyardık. Rahmetli, Allah rahmet eylesin, sevgili büyüğümüz Aytunç Altındal hocamız da bu konuda önemli bazı çalışmalar yapmıştı ve uyarmıştı. Bir tarafta Fatih, bir tarafta Eminönü. Eminönü'nde Ayasofya, Fatih'te Patrikhane. Eminönü yani Ayasofya ile Patrikhane'yi birleştirme çabası vardı. Nedir o işte? Yeni Roma projesi. Bugün de Google'da Yeni Roma'nın Patriği diye geçer. Ekümenik Patriği diye geçer Bartolomos. Dolayısıyla proje çok çok büyük. Şimdi Hollanda'da sadece Ortodoks Kilisesi'nin ayrılıp Fener Rum Patrikhanesi'ne yeni bu haber ayrılması değil. Aynı zamanda bakın Balkanlarda da bir cadı kazanıdır kaynıyor. Karadağ Kilisesi, buradan uyarayım. Şimdiden önceden söylemiş olayım. Karadağ Kilisesi de bağımsız olmak adına Fener Rum Patrikhanesi'nde başvuruda bulunabilir. Bununla alakalı geçtiğimiz yıllarda iki bin yirmi bir yılında bir takım çalışmalar meydana geldi. Yakın zamanda Balkanlarda da aynı Ukrayna Kilisesi'nin yaptığı gibi ve dahi bugün Hollanda Kilisesi'nin işte dün yani Hollanda Kilisesi'nin yaptığı gibi bağımsız bazı adımlar Yani Moskova Patrikliğinden, Moskova Metropolitliğinden ayrılma girişimleri artabilir. Bu Balkanlarda bir dini çatışmaya dönebilir. Balkanları bu anlamda da çok büyük sıkıntılı bazı zor günler bekleyebilir. Buradan uyarısını yapalım. Dolayısıyla Karadağ başta olmak üzere Balkanlarda da çok büyük kopuşlar olabilir. Mesela bakın kim gelmişti Türkiye'yi ziyarete? Yunanistan Başbakanı Mitsotakis. Aynı şekilde Mitsotakis ziyaretini öyle bir güne denk getirmiş ki, tabi bunların hepsi bilinçli yapılıyor. Ortodoks bayramına denk getirdi ve önce Fener Rum Patrikhanesi'ne gitti. Orada özel bir ayine katıldı. Şimdi bazı bizi izleyen dostlar da bazen görüyorum işte bu yorumlarda. Ya ne var canım, her kişi gelip burada Fener Rum Patrikhanesi'nin ayinine katılabiliyor Hristiyan. Hayır. Özel günlere denk getirmesi çok önemli. Isaac Herzog da özel bir güne denk getirmişti. Isaac Herzog da özel bir güne denk getirmişti. dokuz on Mart tarihi. İkinci Beyazıt döneminde İspanya'dan getirilen Yahudilerin Osmanlı topraklarına gelin, gelişinin beş yüzüncü yıl dönümü kutlanmıştı. Neva Shalom Sinagogundaki özel ayine katılmıştı Isaac Herzog on Mart'ta. E dolayısıyla bunlar tesadüf değil. Mitsotakis de Ortodoks bayramının olduğu zamana denk geldi ki bakın iddia ediyorum yakın zamanda Fener Rum Patrikhanesi'nin bu anlamda daha büyük bazı adımlar attırabilirler. Türkiye burada Lozan kartını ön plana çıkarmalı. Nasıl Montreux Anlaşması'nı ön plana çıkartıp bununla alakalı önemli bazı çalışmalar yapıyorsak Lozan'la alakalı da bu Fener Rum Patrikhanesi'nin çalışmalarına karşı çok dikkatli olmalıyız. Çünkü Patrik ekümeniklik davası gidiyor. Lozan'a aykırı bir hadise bu. Olamaz. Geçmişte bu şekilde yabancı devletlerle işbirliği yapan patrikler de vardı. Sonunu biliyoruz. İkinci Mahmut döneminde Patrik Gregorius o zamanki Patras vakası Rum isyanına destek vermişti. Bazı işte o dönemde Rus prensiyle yaptığı mektuplaşmalar neticesinde yakalandı, suçlu bulundu ve bugün işte Patrikhanenin, Fener Rum Patrikhanesi Kırmızı Kilise'nin orta kapısı denilen ve bugün adı Kin Kapısı olan kapıda asılmıştı. Cezası bu şekilde verilmişti vatan hainliği gerekçesiyle. Orada Fener Rum Patrikhanesi'nin Kin kapısında asılmıştı. Şimdi Patrik Bartolomos, bunu da ben daha önce yazmıştım sevgili dostlar yazımda, bir takım toplantılar yapıyor. Ve bu toplantılardaki imzası Yeni Roma'nın Ekümenik Patriği diye atılıyor. Bakın Patrik Bartolomos da bu oyunun içinde. Dolayısıyla Yeni Roma'nın Patriği, Ekümenik Patriği imzası çok çok önemli bir durumdur. Yani Türkiye'yi yarın öbür gün zora sokabilir. Zaten bir yabancı haber kanalı Yunanistan'ın toprağı gibi İstanbul'u göstermedi mi? Daha geçenlerde yaşandı bu. Dolayısıyla bu olay çok önemli sevgili dostlar. Sur içinde aynı İtalya'da, Roma'da Vatikan'ın olduğu gibi. Türkiye'de de İstanbul'un içinde küçük, bir daha söylüyorum ama etkin bir Vatikan tarzı proje geliştirmeye çalışıyorlar. Daha da önemlisini söyleyeyim. Bakın buraya not almıştım. Ee, buradan söyleyeyim. Almanya Piskoposlar Birliği toplandı geçen gün. Almanya Piskoposlar Birliği de Ukrayna'yı haklı görerek Rus Patriği Kiril'i Ukrayna'daki savaşa karşı daha ciddi tavır takınmaya davet ettiler. Ve Rusya'yı bu anlamda eleştirdiler. Yine Rusya'yı karşı, karşısına aldı Almanya piskoposları ve bir de Ukrayna'nın silahlandırılmasını doğru bulduklarını açıkladı. Bu yeni yani. Bu olay yeni toplantı. Daha üç dört günlük bir hadise. Almanya piskoposlarının toplanması. Yine bakalım mesela çok önemli sevgili dostlar. Kudüs'te Latin Kilise Başkanı var. Patrick Pizzaballa çok önemli bir isim. Kudüs'teki o Latin Kilise Başkanı. Patrick Pizzaballa da aynı şekilde Ukrayna'nın haklı olduğu ve çok ilginç bir çağrıda bulundu. Ukrayna gibi Rus metropolitliğinden ayrılıp Fener Rum Patrikhanesi'ne geçişlerin hızlanacağını belirtti. Yani oyuna bakar mısınız? Yani bugün Kudüs'teki Latin Kilise Başkanı bile bu tarz açıklamalar yapıyor. Bununla beraber daha yeni açıklama. Ukrayna Başpiskoposu Zorya Estratios. Estratios da burada çok önemli açıklamalarda bulundu. Ukrayna Başpiskoposu Rusya'ya karşı Rusya'nın işte Hitler benzeri hiçbir şeyi tanımadığını, aslında bir nevi Ortodoks Slavlığına da savaş açtığını ilan etti. Bakın olay çok farklı bir yere gidiyor. Şimdi Rusya'nın hem Balkanlarda hem de o hakim olduğu Doğu Avrupa taraflarında Rus Slavlığını bitirmeye çalışıyorlar. Rusya'nın o Ortodoks Slav nüfusunu bitirmeye çalışıyorlar. Bak bu söylem çok önemli. Rusya'yı buradan da vurmaya çalışacaklar. Rusya'nın o hakimiyetini, Rus Ortodoks Slavlığın hakimiyetini yani hükümdarlığını son vermek için Fener Rum Patrikhanesi'ni bir araç gibi kullanıyorlar. Fener Rum Patrikhanesi de zaten şu anda gördüğümüz kadarıyla Bartolomeos kullanılmaya müsait. Dediğim gibi yaptıkları en son işte bir otelde, buradan ismini vermeyelim, yüz elli tane papazla beraber yaptıkları toplantıda yine imzasını Bartolomeos Yeni Roma'nın Patriği, Ekümenik Patriği diye imzasını bu şekilde atıyor. Ve bu çok tehlikeli. Lozan, bir daha uyaralım. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgesi ya. Lozan'da açık açık belirtiyor zaten. Patriğin durumu, Patrikhanenin durumu. Atatürk zamanında bu kararları aldırmış. Bu anlamda çok önemli. Bizim için önem teşkil ediyor. Şimdi Lozan'ı sakız haline getirmiştir. Ya on iki adanın silahlandırılmasından tutun da o altı mil on iki mil mevzularına kadar Lozan'da olmayan her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Yani Lozan'ın da bir ağırlığı kalmadı gibi. Dolayısıyla Lozan'daki o ağırlığı Türkiye Cumhuriyeti kullanmalı. Şu Patrik bugün Lozan'a göre Eyüp Kaymakamlığı'na bağlı bir müftü gibi bir görevli ya. Hiçbir şey yok. Yani İstanbul Valiliği o seçimleri onaylamasa o seçimler onaylanmaz. Patrik seçimleri. Şimdi Patrikhane'nin bu faaliyetlerine de çok dikkatli görmeliyiz. Dikkatli olmalıyız bu konuda. Patrikhane'nin bu faaliyetlerini yıllardır söylüyorum. Ben aslında burada özet geçmeye çalıştım. Bakın mesela Papa birinci Francis'te geçtiğimiz günlerde yaptıkları Angelos ayininde, yine Angelos ayininde Ukrayna'ya destek açıklamalarında bulundu. Rusya'yı eleştirdi. İşte Patrik, Moskova Patriği Kiril'i eleştirdi. Bu anlamda tavır takınmamakla suçladı. Zaten Papa birinci Francis de bu oyunun içinde. Çünkü Papa birinci Francis'le yakın zamanda, yakın tarihte hatırlayın, Patrik Bartolomeos kucaklaşmıştı. Yıllardır kurulamayan Ortodoks Katolik ittifaklarını yine bu proje Papa, göreve geldiği ilk günden beri söylediğim proje Papa olan birinci Francis gerçekleştirdi. Sözde Ermeni soykırımını da o dönemde kabul etmişti biliyorsunuz. O zamanki işte yine Papa birinci Francis. Düşünün, sözde Ermeni soykırımını o zaman hani bir bu olayın nişanesi gibi, Ortodokslarla birleşmenin bir nişanesi gibi kabul etti. Dolayısıyla Vatikan'da bu tehlikeli oyunun içinde, yani Rusya-Ukrayna mücadelesinin bu dini boyutuna, Ortodoksluk boyutuna çok dikkatli incelemeliyiz, bakmalıyız. Bu devam edecek gibi sevgili dostlar. Yani buradan atlamayayım diye aldım ama mesela Vatikan Dışişleri Bakanı, bakın çok önemli. Vatikan Dışişleri Bakanı Kardinal Parolin, o da geçenlerde yine bir açıklama yaptı. Ortodoksları Rusya'ya karşı birlik olmaya çağırdı. Civar Doğu kiliselerindeki Ortodoksları, Vatikan Dışişleri Bakanı söylüyor bunu. Kardinal Parolin, Doğu Kilisesi'ndeki Ortodoks patrikleri veya Ortodoks Birliği'ni aynı şekilde Rusya'ya karşı adım atmaya çağırdı. Bu anlamda çok çok önemli gelişmeler oluyor. Ben sadece bu olayı özet geçtim. Çünkü bizi ilgilendiren bir olay bu sevgili dostlar. Yani Fener Rum Patrikhanesi Washington'da veya işte efendim Münih'te, Brüksel'de değil. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da. Dolayısıyla bu tehlikeli proje de İstanbul'da oynanıyor. Mike Pompeo ile beraber, yine söylüyorum, eski Dışişleri Bakanı söyledim, on dört Kasım iki bin yirmide yaptığı ziyarette zaten düğmeye basılmıştı. Ondan sonra Ukrayna Kilisesi'nin gelip buraya bağımsız kilise olmak için başvurması, aynı şekilde Karadağ'da Karadağ Kilisesi'nin istemesi, Hollanda daha yeni olay, yine söylüyorum, Hollanda Kilisesi'nin ayrılıp Rus Kilisesi'nden, Rus Ortodoks Metropolitliğinden ayrılıp Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanmak istemesi ve bu konuda adımlar atılması çok çok sıkıntılı bir süreci peşinde getirebilir. Israrla İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'ne ekümeniklik vermeye çalışıyorlar. Çok çok dikkatli olmalıyız. Sur içindeki bu küçük Vatikan projesine karşı birlik olmalıyız ve bu konuda da birileri, birileri Patriği uyarmalı. Çünkü yakında patriklik seçimleri de var. Bakın Patrik Bartolomeos'un artık süresi daraldı. Bir ayağı çukurda deyim yerindeyse. Bu anlamda yerine hazırlanan isim de çok önemli. O konuda da daha sonraki videolarımızda o yerine hazırlanan ismi de bahsedeceğiz. Buradaki Ortodoks cemaatiyle Rum cemaatinin önemli isimlerinden biri o da. Onu da bahsedeceğiz. Ben nacizane özet geçmeye çalıştım. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.